Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte sadece bir tane PES'te kutu açacağız. Özel bir kutu ama normal bildiğiniz o kutulardan değil. Hadi açalım. Kanalıma abone olmayı ve ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi açalım. Bakalım kim gelecek. Ya sarı top geldi. Dört numara. Kimmiş bu? Kim? Bunlar kim ya? Ya. Bunlar kim böyle ya? Bakayım bir tane daha açabiliyor muyum? Yeterli değil mi? Neyse arkadaşlar, videoyu beğen beğendiniz, beğendiniz mi bilmiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.